Bir video çekelim dedik. Bir Korean shop, noodle shop mı? Artık ismi neyse varmış.
Geldik mi bile? Bir gezeydik be.
Yata diye noodle shop var. Şimdi buranın konsepti nasıl? Noodles'ını alıyorsun. Sonra kendin arkada yatıyorsun.
Ay böyle.
Bunu sen elini yıkadın.
Herkes böyle yapıyorsa.
Bence kimse öyle yapmamıştır.
Ben burada aktiz alıyorum ama.
Yok ya.
Acı sos mu o?
Wow, o güzel.
Ha. Bir damlası bile ölümcül diyorlar ya.
Benimki herhalde hazır.
Ya yeter bence sen. Eyvah.
Gitti vallahi.
Yaptın.
Acı mı? Yok artık.
Evet, acı oldu.
Bir farklılık olsun Dilan. Hayatında ilk defa bu kadar acı yiyorsun.
Aa, yok, çok kötü.
Turgay'ın bunu şimdi bitirmesi lazımdı.
Ben şimdi bekliyorum Kamet'i.
Bir şey düşünüyor ne?
Yok, Kamet'i bekliyorum yemek için de.
Aa, Kametsiz de yiyemez ya.
Ama
Şurup tadı var dedim bile.
bakayım. Güzel değil mi? Kokusuna bakayım.
Yok. Şimdi bu 15 euro.
Evet.
Bu dondurma, meşhur dondurma.
Al, bir bakabilir miyim? Tutmak için mi o?
Altı çubuk. Aynen.
Aha.
Altında şöyle çubuk var.
Çok ilginç bir şey bu.
Aa.
Güzel mi? İçinden bir şey çıktı.
Meyve vardır içinde. Ha, içinde şey boba var galiba.
Dava açacağım buraya şimdi sen. Beni görün şimdi.
İçinde boba var ya. Bye bye.
Bye bye.